Bu onuncu devada söylenmeyen bir hakikat var ki, e, İslam'ın sağlıkla ilgili, hayata bakışıyla ilgili en temel, en espritüel, Said Nursi Hazretleri'nin ifadesiyle manayı harfi boyutuyla ele alan iki anahtar kavram var. Bunlar dillendirilmedi, fazla üzerinde durulmadı. İsterseniz onun üzerinde durayım ki tamamlayıcı olsun, tekerrür etmesin. O da evham, hikmet ilişkisi. Şimdi Said Nursi Hazretleri öyle bir konuya temas etmiş ki materyalist dünyaya ve onun dünyaya bakışına adeta meydan okuyor. Ee, hastalıkların sebebi olan lüzumsuz e, merakın kaynağını burada dillendiriyor. O da evham diyor. Yani bir başka ifadeyle vesvese. Fakat vesvesenin perde arkasına, yani manevi bakım diyebilirsiniz, manayı harfi boyutuyla diyebilirsiniz. Bu yönüyle baktığımız takdirde vesvesenin kaynağı da şeytandır. Bugün e, hikmet olarak bildiğimiz fakat materyalist, e, seküler e, sosyal bilimler hikmete hikmet demiyor artık. Çünkü hikmet dediğiniz takdirde ister istemez e, Kur'an'ı bir açılıma ihtiyacımız oluyor. Veya o perspektiften, yine manevi perspektiften bakmanız gerekiyor. Felsefe diyor. Şimdi el hak, hastalık zahiren musibet gibi görünüyor birçoğumuza. Dolayısıyla felsefik boyutuyla baktığımız takdirde hastalıkta ne gibi güzellikler görebiliriz? Ne kadar da güzel düşünürsek düşünelim, hastalık bizim için olumsuz bir vaka, olumsuz bir olgu. Peki felsefe güzel düşünmek de bu güzel düşünmenin perde arkasını açmadığından dolayı bir türlü modern materyalist insan hastalığına pozitif bakamıyor. Burada bir e, tıkanma var. Dolayısıyla hikmet gözüyle bakmamız lazım. Said Nursi Hazretleri de hikmetin nasıl bakılması gerektiği noktasında iki tane e, temel kavram, anahtar bize sunmuş. Teslimiyet ve rıza. Zaten bunlar bir bütündür. Teslimiyet bilinci ve rıza şuuru. Dolayısıyla hikmet manevi boyutuyla e, Allah'a iman etmenin ötesinde Cenab-ı Hak tarafından bize gönderilmiş her neyse, hani diyoruz ya e, batıl hak bağlamında veya şer ve hayır bağlamında ne varsa ve bize ne verilmişse bunlar hayır da olabilir, zahiren şer de olabilir. Ancak zahiren şeri biz manevi boyutuyla bakarsak, yani bir nevi basiret ve ferasetle baktığımız takdirde Allah'ın lütfu keremiyle orada o güzelliği yakalayabiliyoruz. O güzellik bir imtihan vesilesi. Bu imtihanı da feraset gözüyle baktığımız takdirde, teslimiyet şuuruyla baktığımız takdirde orada güzellikleri yakalayabiliyoruz. Ve hastalıktan ziyade hastalığın e, manevi hazını alabiliyoruz. Hani şimdi diyeceksiniz bu saçma bir şey değil mi yani, nasıl hastalığın manevi hazını alabiliyoruz? Yani bu bakışla beraber psikosomatik hastalıkların önüne geçmiş oluyoruz. Hastalığın şiddetinin artmasının önüne geçmiş oluyoruz. Ve dolayısıyla o hastalığa biz rıza gösteriyoruz. Rıza gösterdikten sonra Cenab-ı Hak lütfu keremiyle bize karşı çok merhamet ve lütufkar davranıyor. Ve diyor ki madem sen hikmetin başı olarak beni gördün, e beni göreni ben de gör, görmezlik yapmam diyor herhalde Cenab-ı Hak. Dolayısıyla biz hikmeti bu boyutuyla bakmamız lazım. Hikmet sayesinde, e, hastalığı da hikmet sayesinde baktığımız takdirde her şeyin hakikatini görebiliriz. Manevi boyutunu görebiliriz. Güzelliklerini görebiliriz. Bu basiretle mümkündür. Hikmet bizi hani ifret ve ifrat ve tefritten bahsedildi. Bu ifrat, ifrat ve tefritten bizi uzaklaştırır. İtidal e, yolunu görmemizi sağlar. Hem gerçekçi olacağız hastalığın mahiyeti hususunda, hem de hastalığın e, manevi boyutuna bakmak suretiyle biz değişik ilave bedensel rahatsızlıklardan ve sonuçlardan kendimizi korumuş olacağız. Fakat şurada şöyle bir sorun var. Bugün modern felsefe hikmetten uzaklaştırdığından dolayı hadiselere manevi boyutuyla bakamıyor. Dolayısıyla orada şeytan yok, melek yok. Halbuki biz Müslümanlar <laughs> olarak en temel esaslardan birisi Allah'a imandan sonra Resullere, kitaplara, meleklere de iman ediyoruz. Şimdi Cenab-ı Hak her şeyi zıtlar üzerine bina ettiğine göre meleklerin zıttı da şeytanlardır. Nasıl ki melekler bize güzel ilham vermek suretiyle hayata daha güzel bakabiliyoruz. Efendime söyleyeyim. E, şeytanlar da tam tersine, onlar da boş durmuyor herhalde. Dolayısıyla ha, en küçük bir hastalığa yakalandığımızda da şeytan boş, boş durmayacak. Eğer hastalıklara manevi boyutuyla tedbiren hazırlıksız yakalanırsak büyük bir ihtimalle şeytan orada devreye girecek ve hasta olan bir insana hazırlıklı olmadığı için manevi yönden inanç, yani inançlı olabilir ama ilk defa böyle bir hastalığa yakalanmış, korku, panik ve bu e, lüzumsuz merakın neticesinde de aşırı anksiyete ve dolayısıyla ifade etmek istemiyorum ama intihara kadar sürüklenecek olaylar yaşıyoruz bu dönemde. Adam koronavirus, koronavirüse yakalanmış. Efendime söyleyeyim, iyileşme ihtimali çok çok büyük. Ama buna rağmen vesveseye sürükleniyor ve adeta çılgınca hareketlerde bulunuyor, intihara kendisini sürüklüyor. Peki o zaman şunu sormak lazım. Şeytan vardır. Şeytana karşı tedbirli olmamız lazım. Hangi yöntemlerle hastalara bu vesveseye e, sürükleyebiliyor? Hani bir örnek vermek gerekirse mesela kişi hasta doktora gider ve doktor der ki bu o, o mesele değil, bunun tedavisi çok kolay. E, tedaviye başlayalım der ama e, şeytan der ki bu doktor sana <laughs> yalan söylüyor, buna pek güvenme. Efendime söyleyeyim, e, tedavi süreci biraz müşkül olacak, giriftir. Dolayısıyla sen bunu ertele, başka bir doktora git. Böyle evhamla korkutur yani bir hastayı. Dolayısıyla o kişinin ümitsiz olmasını, ümitsiz olmasının sebebiyet verebilir. Şimdi bunları söylüyoruz da bunun dayanağı nedir? Said Nursi Hazretleri ifade edildi. Her söylediğinin perde arkasında ya Kur'an ya sünnet vardır. Ve bunun üzerine bina edilmiş ilhami bilgiler, tecrübi bilgiler. Şimdi e, Bakara suresi iki yüz altmış, iki yüz altmış sekizinci ayette şeytan bizim içimize bir örnek veriyor orada yoksulluk üzerinden. Yoksulluk üzerinden nasıl bir korkuya düşürdüğünden bahsediyor. E biz bunu genel olarak algılarsak hastalık üzerinden de insanı korkuya düşürebilir ve çirkin şeyler yapmamızı emreder diyor ayet. Yani hastalık esnasında hastalığa yanlış bir perspektiften bakarsak, yani maddi boyutuyla, korku boyutuyla, şüphe boyutuyla, güvensizlik boyutuyla, yani korku ve evham boyutuyla baktığımız takdirde e, o zaman şeytanın telkinlerin kurbanı olabiliriz. Ama Cenab-ı Hak diyor ki e, böyle yapmayın, ben varım diyor, meleklerim var <laughs> diyor. Yani ne, ne diye şeytanın bu vesveselerine bel bağlıyorsunuz ki diyor. Ben herkesi bağışlanayım diyor ve lütuf verenim diyor, diyor. Çünkü ben diyor her şeye kuşatmaktayım ve her şeyi biliyorum diyor. Her şeyi bilmek demek, her şeyin bir çaresini bulmak demek. Dolayısıyla insan o, o, o vesvese geldiği takdirde ne yapması gerekir? O, o da e, şeytanın vesveselerin, vesveselerin karşı, karşısında Peygamberimiz Allah'a sığının diyor. Yani Euzu Besmele çekeceğiz. Aa bu şeytandandır diyeceğiz ve ona itibar etmememiz gerekiyor. Yani vesveselerden kurtulabilmenin veya şeytani telkinlerden diyelim. Bakın hep metafizik boyutuyla konuşuyorum. Bu birçok psikiyatrist için, modern psikiyatrist için e, böyle izah etmiyorlar onlar. Ama el-hak biz böyle izah etme ihtiyacı duyduğumuz için daha etkili oluyor insanları manevi bakışıyla tedavi etme yöntemi. Vesveselerden nasıl kurtulabilir? Said Nursi söylemiş. Hikmet diyor ya. Gayet basit. Hikmet nasıl olacak? Meleki bir ilhamla olacak. Yani biz e, Nefsi emmareye bağlı olarak şeytanın telkinleri değil de kalbi boyutumuza, ruhi boyutumuza aklı selimce düşünmemiz lazım. Dolayısıyla oradan ilham almamız lazım. Ve böyle yaptığımız takdirde hastalığımızın şiddeti azalıyor, tedavi süreci hızlanıyor ve dolayısıyla hastalığımız bütünüyle veya kısmen gidiliyor. Bazen kronik hastalıklarla da yaşamamızı öğrenmemiz lazım. Kronik hastalıklar yani bütünüyle gitmiyor ama e, katlanabilir, tahammül edebilir derecede hayatımızı buna idame edebiliriz. Buna da sabır deniliyor. E, sabır imanın da bir şubesidir ve zirvesidir üstelik. E, bunun karşılığında diğer devalarda görüleceği üzere Cenab-ı Hak insanlara ilave lütuflar veriyor. Yani bir nevi günahların arındırılması, manevi derecelerin artırılması gibi. Dolayısıyla biz e, en küçük hastalıklarımızda dahi böyle ileride Allah göstermesin olası musibetlerin karşısında hazırlık mahiyetinde böyle düşünürsek Allah bize hikmet verir. Bu hikmeti de sürdürebilir hale getirebiliriz. Yani kalıcı bir hikmete dönüşür. Bundan da birçok musibetin karşısında mukavemet gösterebiliriz. İmanımızla güçlü bir pozisyona sahip olabiliriz. Dolayısıyla o hikmet kavramı çok derin manalar ihtiva ettiğini görüyoruz. Onun için Said Nursi bu dediğine göre bunu da mutlaka manaya harfi boyutuyla bakmamız lazım. Fıtratı bozulmamış, kalbini temiz ibadetleriyle, takvayla, ihlasla temiz tutmuş olan Müslümanlar Allah'ın lütfu keremiyle, ilham yoluyla kendilerine bahşedilen hikmet sayesinde her zaman itidal yolunu seçebilecekler. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu görebilecekler ve dolayısıyla tefekkür meziyetine sahip olabilecekler ve dolayısıyla şeytanilerden de uzak kalabileceklerdir. Aklıma bir örnek geldi. Şimdi bu vesveseye bağlı olarak bir İbn Sina'dan, şimdi vesveseye sahip olan vasat Müslümanlardan ve bu hazırlığı yapmamış, yani hikmet boyutuna erişmemiş ama hastalığa yakalanmış ve hastalığın sonucunda da hani baş ağrısının sebebini araştırıyor. Migrendir, nedir bilemiyoruz ama diyor ki vatandaş fazla merakından dolayı benim başımda bir vazo var, bir ağır bir vazo, bu benim ağrıma sebebiyet veriyor. Hiçbir doktor buna <laughs> inanmıyor tabii ki. Yani burada önemli olan hastaların e, psikosomatik bile olsa söylediklerine itibar etmek, doğru kabul etmek, tırnak içinde söylüyorum. En sonunda İbn Sina'ya gidiyorlar, ünlü hekimimiz. Tabii ki İbn Sina hemen karar vermeden önce bir ön bilgi alıyor hasta yakınlarından. Deniliyor ki bu hastamız biraz Paranoyak, şizofren, o tabirler o zaman yoktu ama biraz deli diyorlar. Çünkü başında bir ağır vazo olduğunu söylüyorlar. Söylüyor diyor hasta. Anladım diyor. Asistanın diyor ki sen bir perde çek, merdivene çık, oradan bir vazo al. Ben ne zaman sembolik olarak, hayali, hayali olarak onun başındaki vazoyu kırıyormuş gibi yaparken sen de kır, yere dök der. Aynen bu tatbik edilir. E, hastaya İbn Sina der ki aa bu da nedir der. Senin başında kocaman bir vazo var der ya, bu da rahatsızlık duymuyor musun der. Ha işte sen gördün bari der. Benim başımda vazo, bu benim ağrılarıma sebep. Tabii ya demiş, bu vazoyu ben kırmam lazım ki baş ağrısından kurtulabilesin diye. Tokmak alıyor öyle tak diye bir vuruyor. Asistan da vazoyu yere, kırılmış vazoyu yere atıyor. Ah be rahatladım diyor. Yani bu da bir yöntem. Bu bir fiili dua diyelim buna. Bir de teorik dua var. Bu ikna yöntemiyle e, olabilir. E, onu da isterseniz sonra <laughs> anlatayım. Kendimle ilgili olduğu için riya olmasın. E, soru cevap kısmında olabilir. Ama bunlarla bugün yetinelim. İyisin ki Said Nursi modern dünyamıza Hastalar Risalesiyle bakın seksen altı yıl önce yazılmış ama bugün modern dünya psikiyatri e, ile uğraşıyor ve bu evham üzerine kurulmuş psikolojik rahatsızlıklara bir türlü çare bulamıyor.
Tamam.
Halbuki çare hikmette. Dolayısıyla hikmet üzerinde fazla durmamız lazım.
Bu salgın hastalıkta bilimsel kurul kuruldu. Tabii onlar vazifesini yapıyor bir ölçüde ama bir de insanların hakikaten morallerini, maneviyatlarını yükseltecek bir e, kurul da olması gerekiyordu. E, ya da bu insanlarımız için, evde kalan insanlarımız için onların maneviyatlarını, e, psikolojilerini yük, e, yüksek tutacak e, nasıl bir çalışma ya da nasıl bir tavsiye e, edersiniz diye öyle de bir soru var. Buyurun hocam.
Bu isabetli bir soru. Şimdi bilim kurulu hadiselere daha çok biyolojik, tıbbi, sıhhi boyutuyla bakıyor. Önemli, faydalı, elzem. Ama bundan daha ötesi insanlar hasta olmadıkları halde koronavirüse yakala, yakalanma ihtimali tedbirler sayesinde o kadar az olmasına rağmen, yakalanma riski yani. Buna rağmen yine evham vesvese üzerinden e, panik atağa adeta sürüklenmiş durumdalar ve psikolojileri adeta bozulmuş durumda. Yani koronavirüsten daha öne gelen bir başka bir sorunumuz var. O da e, bu gibi musibetlere karşı biraz önce de ifade ettim hazırlıklı olmamamızın bütün olumsuz tezahürlerini görmekteyiz. Bizim Allah'a inancımız maalesef bugünkü materyalist dünyada ateizmin, deizmin etkileri altında Müslümanlar da maalesef Cenab-ı Hakk'ın hükümranlığı konusunda, Cenab-ı Hak'la manevi yönden iletişim konusu hakkında zafiyete düşmüşlerdir.
Halbuki Cenab-ı Hak bütün varlığıyla e, koronavirüs denilen o e, virüsü da e, meydana çıkartmıştır imtihan vesilesi olarak. Bizim e, korkmamız gereken kor, e, koronavirüs hastalığına yakalanma değil, koronavirüs meselesine de hikmet boyutuyla bakmaktır. Hikmet boyutuyla baktığınız takdirde aman Allah neler dillendirmek mümkün olabilir. Dünyada zulüm hakim, tabiatı kirletiyoruz. Müslümanlar birbirleriyle savaş yapıyor. Memleketimizde e, bir acayip bir kutuplaşma var. Müslüman Müslümana olması gereken sevgi, muhabbeti besleyemiyor. Bütün bunları dikkate aldığımız takdirde koronavirüs bizim için yeniden tefekkür, yeniden ilahi hükümleri gözden geçirmek için güzel bir fırsat aslında. Biz manevi dünyamızla dünyaya açılabiliriz. Evde hapsolunmuş gibiyiz ama biz evde kalmayı uzlet olarak algılarsak, uzlet inziva, inzivada tefekkür vardır, tezekkür vardır, Allah'ı düşünme vardır, ibadetler vardır, zikir vardır. Bunlar kalbimize ferahlık getirir. Bu teslimiyet şuuruyla biz bu hadiselere baktığımız takdirde bu bunun keyfini de çıkartabiliyoruz. Evimizde manevi hasletlerimizi yeniden ihya etmek suretiyle keyfimizi çıkartabiliriz. Onun için yeni oluşturulacak psikologlar, sosyal psikologlar, sosyal ilahiyatçılar, e, din psikologlarının yer alacağı bu yeni bilim kuruluna ben şunu tavsiye ediyorum. Hastalar Risalesi, İhtiyarlar Risalesi, gençlere yönelik risale, kadınlara yönelik risaleler, bunlar hepsi bugünümüzün, yani yirminci ve yirmi birinci asrın e, insanların yaşamış olduğu psikososyal sorunlara yönelik manevi bir reçetedir. Bu manevi boyutuyla bakmadığımız müddetçe korkarım günümüzün din psikologları da bir çare üretemeyecekler. Çünkü onlar da maalesef almış oldukları eğitim, eğitim tamamen pozitivist e, bir kaynağa dayanıyor. Bizim bunu aşmamız lazım. Hadiselere biraz önce ifade ettiğimiz gibi melekleri de dahil etmemiz lazım, şeytanları da dahil etmemiz lazım. Gerekirse cinleri de dahil etmemiz lazım. Bu ürpertici gelmesin bize asla. Ama manevi boyutuna bakmadığımız sürece hadiseleri doğru dürüst algılayamayız. Bir yerde tıkanırız ve hadiselere hikmet boyutuyla bakamadığımızdan dolayı psikolojik ızdıraplarımız aynen devam eder. Onun için bana kalırsa bu salgın hastalık döneminde evde kalmak bizim için manevi yönden bir fırsat. Bilim kurulunda da e, Said Nursi'yi tanıyan, onun eserlerini okumuş bir ilahiyatçının orada yer alması memleketimiz için büyük bir hayır olur. Said Nursi Hazretleri rejim düşmanı gibi algılanabilir ama topluma büyük bir faydası olmuş bir insandır. on yıl önce ben Said Nursi'nin vecizelerini web sitemde yayınladım diye zamanın rektörü bana soruşturma açtı. Şimdi ise Diyanet eserlerini basıyor. Geç bile olsa artık nihayet risaleler gündeme getirilmesi lazım. Sosyal hayatımızın ilmi bir parçası olması gerekir diye düşünüyorum.